Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden G T A beş polis modunda devam ediyoruz. Ee, şimdi trafik polisi oynayacağız bugün. Trafik polisi olacağız. Radarımızı kuracağız. Hızlı giden şahısları, ehliyeti olmayanları, sigortası olmayanları durdurup cezai işlem uygulayacağız arkadaşlar bugün. Hemen e, vakit kaybetmeden şöyle radarımızı kuralım. Bu bizim bölgedeki şeride. Oğlum bir yavaş hızı ayarlamam lazım arkadaşlar. Ee, hız seksen olsun. seksenin üstünü burada ceza yazalım.
One Adam twelve.
Gel bakayım. Bizim şeritten. Ha, şöyle yapalım. Evet. Buradan başlayacağız arkadaşlar. Burası dediğim gibi e, çok şey yani çok yoğun bir bölge. Burada dikkatli olmamız lazım. Bakalım. Şimdi artık başlayabiliriz. seksen sekiz plaka geçti. Temiz. Aha. Bir tanesinin şeyi yok. sıfır iki plaka.
One Adam twelve.
sıfır iki plaka. Sen bu mu? Bu mu? Öndeki mi bu? sıfır iki. Sağa çek. Sağa çek. Dur bakayım hangisi o? Bu kaç? Bu altmış üç. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu. Bu kaç? Bu kaç? sıfır iki. Tamam doğru. Gel. Gel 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 gel. Beyefendi. Gel benimle. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Devam gel. Devam gel.
Attention all units, one Adam twelve.
Copy that, dispatch. We'll find those animals.
Ee, yardıma ihtiyacı varmış arkadaşların ama gidemeyeceğiz. Şu an trafik kontrolündeyiz.
Ocean one en route.
Merhaba beyefendi. Merhaba beyefendi. Ee, öncelikle şöyle yapalım.
Who's got eyes for me? Kifflom.
Kimliğinizi alalım.
You're covered. Move!
Gideyim bir bakayım.
Talk to me, brother.
Brian Carter. Hemen bakalım. Beyefendi de bir şey var mı? Oğlum ben çağırmadım polisi. Bu ne lan böyle? Ne yaptınız? Adam bir şey yok.
Needing backup!
Bunlar yanlış şeye mi geldi acaba? Başka bir şey mi var? Tamam. Ehliyetle bir sıkıntısı yok. Sigortası yoktu bunun galiba değil mi? Evet. Arkadaşım arabanın e, sigortasını en kısa zamanda yaptırıyorsun. E, şimdi sana ceza yazacağım. Normalde bağlamam lazım arabayı ama bu seferlik sana kıyak geçiyorum diyeyim. üç yüz dolar ceza yazacağım. Ee, bir dahaki seferde araba sigortasız olursa yakalarsam arabanı bağlarım. Artı bin dolar da ceza keselim. Böyle arabaya sigorta yapılmaz mı ya?
Hadi koçum. Al cezayı. Hadi. Dur. Şuna bir git diyelim de gitsin. Yoksa ayrılmaz buradan. Hadi kaybol. Yavaş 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 yavaş. Of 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 of. Vallahi adam uçtu gitti ya. Biz binelim arabamıza. Devam edin, devam edin. Şuraya ben ışıkları kapatayım. Işıklar açık olduğu için bunlar duruyor şimdi. Şimdi radar işini şimdi şurada koyalım arkadaşlar. Trafik yoğunlaştı. Biraz gevşesin. Yine radarı koyalım. Evet. Şu şeride koyalım yine. Devam edin, devam edin. Heh. Evet, şimdi okuyor değil mi radarımız? sıfır yedi. Öbür tarafı da okuyor ya. Öbür tarafı okumasın. İkisini nasıl uğraştın? yirmi bir geçti. kırk iki Konya. Tamam. Evet, radarımızı koyduk arkadaşlar. sıfır dokuz geçti bizim memleket. Aydınlı. altmış dört yirmi bir. Hızı seksende bırakmıştık değil mi? Bakalım. Bir tanesinin kesin bir şeyi çıkacak ya. Antepli geçti. Arkadaşlar bu tip videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Trafik polisi olarak da çok farklı videolar çekebiliriz. Aha. kırk yedi plakada e, şahsın e, aranması var. Dur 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 dur. Işıkları açalım. Çekil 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 çekil. kırk yedi plakayı bulmam lazım. Şimdi bir de o, o dert var şimdi başımızda. Dur bakayım, şunlardan biri olsa gerekti. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Buradan görünmüyor şimdi. Dur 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 beyefendi. Beyefendi yok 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 yok. kırk yedi kırk yedi kırk yedi. Sen devam et. Gel buraya. Gel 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 gel. Of! Ulan oğlum yavaş be. Adamın çenesini kırdım bizim polisin be. Şu arkadaki ne alacağım? Dur bakayım. Gel geç sen. Geç. Devam et sen, devam et. Ee sen gel buraya, gel gel gel. Sen buraya geliyorsun. Dur bakayım. Geç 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 geç. Gel buraya. Dur bakalım, peşine gideceğiz. Adam illa bize zorluk çıkaracak. Evet evet evet, çek. Sağa çek arkadaşım. Sağa çek. Siyah araba. Öndeki siyah araba. Maserati'ye benziyorsun. Evet. Dur orada, dur orada dur. Dur orada dur. Hiçbir yere kıpırdama. Gel bakalım.
İn arabadan kardeşim. Evet.
A la verga, puto!
O üstünü arayacağız dedik, adam kaçtı. Oğlum. Durdursanız lan adamı. Dur.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Yat yere. Yat yere. Oğlum. Teslim ol lan.
Stop! Police!
Oğlum öldürmek istemiyorum bak. Dur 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 dur. Yat yere, yat yere, yat. Eyvah eyvah, tam da trafiğin ortasında. Dur dur dur, şuraya ekip çağırayım. Şuraya ekip çağırayım arkadaşlar.
I need some damn backup, man!
Backup required on Palomino Freeway in Murrieta Heights.
Ee, merkez. Ee, bulunduğum bölgeye e, acil ambulans.
Units respond code three.
Şahıs bacağından vuruldu.
Copy that, dispatch. Animals on the loose. Copy, this is Adam six on our way.
Emniyet ekipleri gönderin. Ee, evet. Yunus ekipler de geldi. En azından caddenin güvenliğini sağlamamız lazım arkadaşlar. Evet, caddenin güvenliğini sağladık. Çok süper, çok süper. Süper arkadaşlar. Ben bunu teslim alayım böyle.
Move forward!
Tamam, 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 tamam. Gel bakayım buraya. Zaten aranman varmış senin. Ben şunu şurada, bunu buraya bırakalım, dur. Siz buradan ayrılmayın o zaman, dur. Özel şey de çağırayım, ne o? Ee, özel diyorum, özel diyorum şey.
I need backup!
Merkez bir ekip gönderin.
Officer requiring prisoner transport assistance in Murrieta Heights.
Bu aranması olan şahsı tutukladık. Ee, ana yol üstünde. Yolun güvenliği de alındı. Şu an sizin gelmeniz bekleniyor sadece.
Holy shit! Look out!
Tamam, şimdi onlar da gelsin. Nerede kaldı onlar? Onlar da gelip bunu alır gider. Vay be, güzel yakaladık vallahi. Nerede kaldı bu ekip ya? Merkez. Ha, geliyor. Yavaş yavaş geç arkadaşım. Geç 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 geç.
Oh, Jimmy's gonna have a lot of fun with your ass back at the station.
Geç. Evet, aranması olan şahıs da teslim ettik arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Radarımızı kuracağız. Köprü üstünde bir radar kuralım diyelim. Bakalım var mı? Orada bir yerde kurabilir miyiz acaba? Şu ışıkları söndürelim önce. Devam et kardeşim, devam et. Allah Allah. Adamlar da ya. Ota boka duruyorlar ya. Şurada, burada olmaz ya. Burada ne radar ya? Şöyle güzel bir yere bir radar kurmamız lazım.
Hop hop hop, burası fena değil ya. Şöyle şunun arkasına saklanalım ha. Şu yandan geçenler göremez bizi. Bu tarafa kuracağız radarı. seksen hız. Hıza takılacaklarını zannetmiyorum burada. O kadar hızlı sürmezler herhalde. Bakalım. kırk dokuz plaka geçti bir tane. kırk altı ile geçiyor. Yavaş geçiyorlar. Aha. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. En öndeki. Ehliyeti alınmış onun galiba. Siyah jip. Siyah jip. Çek sağa kardeşim. Çek sağa. Çek sağa. Oo, adam gazı gaza yüklendi. Vallahi gaza yüklendi. Merkez. Eyvah eyvah eyvah. Adam kaçıyor. Vallahi adam kaçıyor. Bu nasıl? Bunun ehliyetini almışlar. Adam hala araba sürüyor ya. Dur. Tekerlerine sıkmam lazım. Oo, ters yöne girecek. Vallahi ters yöne girecek. Yavaş. Kim bunlar, ne yapıyor sokağın ortasında lan? Sokağın ortasında da kal. Merkez.
Needing backup!
Attention all units.
Bölge, o bölgeye ekip gönderin. O bölgeye so- sokak üstünde de ayrı kavga var.
On uh, Palomino Freeway.
Ben şu öndeki siyah jipin arkasındayım. Of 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 of. Dur artık, dur dur. Oğlum ehliyetini almışlar. Bir bunun yüzünden mi kaçıyorsun? Ya da üstünde başka bir şey mi var ya? Merkez, çok sayıda ekip gönderin buraya. Şahıs.
Backup needed on um, Palomino Freeway in Palomino Highlands.
Şahıs silahlı olabilir. Riske girmek istemiyorum.
Units respond code two.
Dur bakayım. Bir silah milah yoktur inşallah. Ellerini havaya kaldırmış. Yine de biz garanti alalım işi. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Lan ehliyetin alınmış. Sağa solu dağıtıyorsun ya. Arabada kimse var mı?
L S P D! Don't make me shoot ya!
Araba temiz gibi içerisi. Beyefendi dur dur, emniyet. Emniyet, kapat arka tarafı, kapat. Kapatın yolu. İn aşağı. İn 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 aşağı in. Yat yere yat. Yat yere yat. Sakın bir aptallık yapma.
Got it.
Sakın bir aptallık yapma. Yat yere. Yat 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 yat.
Ay, mierda! Vete a la chingada!
Vur kelepçeyi, vur. Aslanım benim be. Tamam tamam ya. Bir şey yok. Baya bizim arkadaşlar da buraya güvene, güvenlik yaptılar yani.
Chingado!
Cingalo ne oğlum? Cingalo mingalo yok vallahi, yumruğu yersin suratına şimdi. Gel buraya.
Şimdi neyse seninle uğraşamayacağım. Şöyle gel, kenara gel. Emniyetten ekipler. Caddeyi güzel kapattılar arkadaşlar. Güzel yaptılar. Ee, şöyle yapayım ben bunu. Gel bakayım buraya sen. Buraya gel artık. Buraya gel. Gel şöyle, gel şöyle. Bu arabayı da oraya koydum ben, benim arabayı. Tamam, siz devam edin, devam edin, devam edin. Bir şeritten gitsinler, fark etmez. İnşallah öbür taraftaki kavgaya müdahale etmişsinizdir. Ee, buraya gelsinler, buna bir ekip gelsin buraya alsın. Ben şu arabamı çekeyim buradan, paramparça çekecekler yoksa. Oğlum yavaş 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 yavaş. Yavaş. Hah, şöyle yapalım ha, tamam. Şurada duralım. Aynen. Işığı söndürelim ya. Sesi kapatalım ha. Hah, geldi. Arkadaş geldi almaya galiba. Bu mu o ekip? Evet, alacak. Kış gününde kalmış. Amcaoğlu paltoyu giymiş. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi trafik polisinde e, modunda yani videoların gelmesi istiyor, istiyorsanız kanalımı abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, valla sürüne sürüne ilerliyor kanalımız. Yavaş yavaş yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sizlerin sayesinde iyi yerlere gelecek. Devam et Ford. Devam et. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir, bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.